Fırında sütlaç. Evde 1 litre süt varsa yapılacak en güzel tatlı tarifiyle karşınızdayım. Kesinlikle denemelisiniz. Malzemeler: 1 çay bardağı pirinç. Pirinci yıkayalım. 2 su bardağı su. Ocağa alıp pişmeye bırakıyoruz. Pirinçler pişinceye kadar haşlayın. 4 su bardağı süt. 1 paket şekerli vanilin. 1 su bardağı şeker. 15 dakika pişirin. Yarım su bardağı süt. 2 yemek kaşığı nişasta. Nişastalı sütü ekleyip ara ara karıştırarak pişirin. Kıvam alan sütlacı güveç kaplarına aktarıyoruz. Fırın tepsisine 4 su bardağı su ekleyin. 180 derece fırında pişirin. Üzeri kızarınca fırından alın. İsteğe göre fırında sütlaçlarınızı daha fazla kızartabilirsiniz. Fırında sütlacımız hazır. İlk sıcağı çıkınca üzerini fındık ve Antep fıstığı ile süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.